Resulullah Efendimiz diyalogla, soru soraraktan vaazlara başlarmış bazen. Hiçbir rüya gören oldu mu mesela? Resulullah Efendimizin her gününe bakıldığı zaman İslam'la meşgul olduğunu görüyoruz. Bakın sabah namazından sonra mesela bugün bir rüya gören oldu mu diyerekten soru soraraktan vaazına başlıyor, sohbetine başlıyor. Ondan İslami şeyler söylüyor insanlara. Akşam namazı ile yatsı namazı arasında hanımlarına ders veriyordu Resulullah Efendimiz. Orada hanımlarına İslamiyet'i öğretiyordu. Bakın kendisine ayırdığı vakitlerde de Cebrail Aleyhisselam'la yine İslam'la meşguldü. Efendim ashabına ayırdı, ashab-ı suffeye, bayanlara, erkeklere, herkese ayırdığı zamanlar vardı. Her saniyesi, her dakikası kimseyi Resulullah Efendimiz geri çevirmez. Geri çevirmezdi. İslamiyet'i anlatırdı. Şimdi şu soruyu beni dinleyen kardeşlerim lütfen şu soruyu kendimize soralım. Bakın ismini vermeyeceğim. Afrika'da bir ülkede papazın birisi Müslüman oluyor. Müslüman olduktan sonra İmam Efendi'ye gidiyor, diyor ki hocam diyor sana bir soru soracağım. Sana bir soru soracağım. Diyor ki söyle bakalım. Ben diyor yeni Müslüman oldum papaz. Ben ülkenin ismine papazın ismini de biliyorum ama söylemeyeceğim. Reklam olmasın diye söylemeyeceğim. Ben diyor şimdi Müslüman oldum, kelime-i şehadet getirdim. Şu anda İslam için ne yapabilirim diyor. Bakın dikkat, daha Müslüman olduğu ilk dakikada ben şu anda Müslüman oldum. Allah için, Resulullah için, İslam için ne yapabilirim diyor. Bu soruyu kendimize sormamız lazım. Evet. Demek ki efendim Resul Efendimizin metodundan devam ediyoruz.